Örgü Terapi'ye hoş geldiniz. Ceylangözü sardunya çiçeğimizin saksısını değiştireceğiz. Çiçeğimiz bayağı büyüdü ve saksı küçük geldi. Bu saksıyla yer değiştireceğiz. Şimdi çiçeğimizi saksımızın dibine taş koyalım. Taşı neden koyuyoruz? Topraklar yere hava alsın diye, topraklar tıkamasın diye. Biraz fazla oldu mu olsun. Şimdi biraz toprak koyacağız. Şimdi çiçeğimizi bayağı bir su koydum. Toprağı yumuşasın, çıksın diye, bitkimizi çıkarmak için. Evet. Çok güzel. Şimdi çiçeğimizin etrafını toprakla dolduracağız. Zarar vermeden, kırmadan. Çiçeğimizin dibine toprak doldurmaya devam ediyoruz. Küçük bir kenarı kırıldı dalı.
Biraz toprak daha koyarız. Şimdilik çekim yaparken az geldi toprağımız biraz. Az bir şey, yarım kilo daha toprak konabilir. Yalnız çiçeğimizin kuru yapraklarını da alalım. Biraz almıştım çekimden önce. Ceylangözü sardunyamız çiçeği de var biraz. Çok güzel oluyor yazın. Devamlı açabiliyor. Devamlı açıyor. Çiçekleri hiç eksik olmuyor. Sarı yaprakları, kurumuş yapraklarını alıyoruz. Yumurta kabuğu, haşlanmış yumurta kabuklarını atmıyoruz ve bunları da tekrar fırına koydum. Bunları biraz kuruduktan sonra onları robottan geçirdim. Çiçekleri çok iyi geliyor bunlar. Üstüne tabii ki yine toprak dolduracağız. Toprağı az geldi.
Sulaması devamlı su olabilir. Çok batak gibi su olmaması lazım. Çok sudan da zarar gelmiyor. Bunun küçücük, ille dal olması gerekmiyor. Bu kadarcıktan yeniden çiçek oluşabiliyor. Suda da olabilir ama genelde toprakta bu kadar toprağa sokunca tekrar canlanabiliyor. Çiçeğimiz güzel oldu ya. Nefes alacak. Toprak biraz daha koyacağız. Az geldi toprağa. Örgü terapiden şimdilik bu kadar. Hobilerimize devam edeceğiz. Kolay gelsin arkadaşlar.